Allah gelsin ya.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde yolun karşısına geçmeye çalışan bir kişiye çarptıktan sonra kaza yerine giden polis ekiplerine hakaret eden alkollü sürücü gözaltına alındı.
Ya bırak kelepçeyi dayı.
Şepboy Caddesi'nde seyreden FB idaresindeki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan EK'ye çarptı. Bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. EK kaza yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Sürücünün alkollü olduğu tespit edildi. Polis ekipleriyle çevredekilere küfür ve hakaret eden FB gözaltına alındı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum lan. Bilmiyorum. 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 Kralı gelsin. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Alın beni buradan hadi. Bilmiyorum ya.